Bakın, indikatörümde ayarlarımı yaptım. Şu anda beşe on beş. Bence benim kendi şahsi görüşüm, tutarlılığı açtığım için, tutarlılığı açmasaydım yediye kadar skorlama yapıyordu. Sadece bu kısmı. Bu kısmı da açtığım için, yani son yirmi mumun tutarlılığını da ele aldığı için buradaki tutarlılık skorumun en az on olması gerekiyor. Benim işleme alış, yani long işlem yapabilmem için en az on. Benim bu şahsi görüşüm bu arada. Sizler istediğiniz değeri verebilirsiniz. Ayrıyetten belirlemiş olduğunuz değere göre mesela burada sekiz yazıyor. Bunu on yaparsanız tamam deyip, örnek veriyorum, alarm kurarsanız sizlere ona göre bir alarm gönderiyor sistem. Bilginiz olsun. Ayrıyetten şunu da söyleyeyim. Ee, uyarı ayarlarından bunu ayarladıktan sonra şunu da söyleyeyim. Burası şu an beş. Ben ne dedim? Ee, on iki ya da on olduktan sonra işleme gireceğim. İşte bu kısım iki, e, bir, iki ya da üç olursa işlemden çıkacağım diye işleme gireceğimi söyleyebiliriz. Mesela şöyle yavaş yavaş, hatta bir x'e alayım şunu şöyle. Hatta üçte kalsın, biraz hızlı olsun.